Neyse geldiler. Demişler ki Sami Efendimiz'e, üstadım Hasan Efendi'ye duyuralım bir çadır tutsun. Bir de ihtiyaç için, bir de işte yemek için ayarlansın diye. Hayır, siz ona duyurun, o gerekeni yapar buyurmuşlar. Biz çocuğuz. Bizim elimizden üstadımız tuttu götürdü. Çok da fakir olduğu için kardeşlerimiz Dereköy'den, onlar Tahtalı diye bir yer var. Orada para yok, otobüse para verecek ceplerinde bir kıymet yok. O dağdan aşıp geldiler. Fakir, kimseler. Madende çalışıyorlar. Ancak yetiştirebiliyor. Otobüste bir kalkıyor zannederim kasabadan. Hınca hınç doldu. Kasabanın otobüsü. Hınca hınç doldu. Doldu. Böyle kucak kucağa gidiliyor. Orada Bedirhan Bey var. Yeşilhisar'da. Burada bir parantez açayım. Buraya gelirken Kayseri'de hususen Efendimizin geldiği yere var. O yerin resmini aldım. Allah Allah. Orada mutfak. Orada üstadımız oturuyor, sohbet ediyor. Hayret. Şu alan çok küçük. Bir banyodan küçük. Nasıl sohbet ediyormuş orada. Orada bir tut ağacı var. Tut ağacının kenarında. Orada o bahçenin sahibi kardeşimiz geldi. Ne yapıyorsunuz dedi. Ne var? Dedim o hatıraları göreyim diye girdim şimdi. Bakıyorum canım. Duygulanıyorum. Bir kardeşimiz var, Yeşilhisar'dan davet ediyor yazın. O gelmedi bu sene. Orada o hatırayı yaşayalım diye. Allah nasip ederse inşallah. Bu sizler olduğu gibi özellikle Aksaray'da Gelin buyurdan kardeşlerle buluşmak isterim orada Niğde'de. Üstadımızın hatırasını yaşarız. Şimdi prefabrike evler yapmışlar. Suyu o tutluktan yukarıya çıkartmışlar. Yeşilhisar işletmesinde. Oranın sahiplerine Bedirhan Bey böyle silahlar da var. Böyle bey adam bunlar. Bey sülalesi gibi. Efendim dedi, siz endişe etmeyin. Bahçeyi buluruz. Bahçe aranmış Efendimizin görüşeceği yer. Nihayet bulundu. Çadır kuruldu. İhtiyaç için bir çadır kuruldu.
Yemeğinin pişirileceği bir çadır olsun. Çocuk, şimdi iyice biliyorum, çocuk. Ama üstadımızın anlattıklarından bazı sözleri Rabbimizin lütfuyla kalmış gönlümde. Buyurdu ki Sami Efendimiz söyledi şunu, bir bal tuluğu. Tuluğu biliniz mi? Tuluk. Bal küpü. Ha, biliniz değil mi olur? Bal küpü.
Çökelek parçalamış.
O değil. Bal küpü. Değil. Şimdi bilin. Bal olmaz o. Küpün içine bak onun. Su tulumları olur, tulumları. Geriden olur. Sen derin gelemedin. Şimdi bal tuluğu buyurdu, küpü diyelim, bize daha yakışır. İçerisi bal dolu, dışına da sızmış. Buyurdu ki Sami Efendimizin gönlü marifet ballarıyla dolu. Hakikat ballarıyla dolu, tarikat ballarıyla dolu, şeriat ballarıyla dolu. Biz ancak dışına sızanı görüyoruz dedi. O arada Sami Efendimiz geldiler. Üstadımızın koluna girdiğini hatırlıyorum. İşte çok seve seve efendim sizi çok özledik ne diye çok büyük bir takdirle, ikramla, ihsanla getirdiler. Çadıra oturdu. Üstadımızın damadı alileri, bizim dişçi Sami'yi bilirseniz onun babası İbrahim altmış altıda Hafız Ahmet. Çok severiz üstadımız. Üstüne yatar. Hem yeğeniydi, kardeşinin oğlu, hem damadı, ne kadar severse Hafız Ahmet'tir. Üstüne yatar, kucaklar gibi. Demek ki ahiret güzelliği var. Bir de dış güzelliği de müstesnaydı. Hafızdı. Kendisi Efendimizin en çok ondan memnun olduğu çekinmezdi. Oğlum Ahmet bir Kur'an oku. Hemen Kur'an gel oku. Hafız Ahmet bir ilahi oku. Bu Üsküdar'da büyük bir zenginin evinde Sami Efendimiz'e ait üstazımızın seherde yazmış olduğu bir şiiri ilahi olarak söylemiş. Evvela besmele yazar, salikine eyler nazar, ol seri semada gezer, başına kurban olduğum diye. Zannettik semanın bedri, arş-ı azam olmuş sadrı. Hak yanında onun kadri, orayı biz söyledik, çıkaramadık. Hak yanında onun kadri, sadrına kurban olduğum, içine kurban olduğum. Bunu deyince Sami Efendimizin damadı kendisini sandalyeden Allah demiş, bir atmış. Bir de size bir adamın yine bir şey olmamış ve iri olduğundan bir şey olmadı. Yastık gibi böyle. Demiş Hasan Efendi nasıl vasfetmişim demiş, üstazımız nasıl vasfetmişim. Bir gün Kayseri'de bu bizim memleketimiz olarak bir çekinme var.
Biz bu Usta Efendimizi çok üzdük. Çok atik istiyordu biz. Pek atik davranamadık. Orada Kayseri'de Cami-i Kebir'de mevlid okunuyor. Damadı alimleri Hafız Sami Efendi mihraba geçmemiş. Bir Kur'an okumuş, Efendimiz takdir ederdi. Oğlum geçti bir Kur'an okudu, hiç dinledi diye. İstedi böyle bir atik olma istedi. Din yolunda tabi. Ben o da ayağı kesilmişti. Çok cömertti. Taksi tutmuş, hususi taksi yoktu zaman. Jip tutmuş. Raşit'in jipi. Ondan sonra Mustafa Bey'de o zaman bir ara çıktı. Bir de Süleyman Ağa taşındı. Onun cipi var. Şundan sonra çıktı. Yoktu kimse. O Baba Osman'ın, ondan sonra Garayız e, Abdullah amcanın oğlu, işte Hacı Uslu'nun, onların cipi başka yok. Buraya yüz elli kuruşa niye çıkıyor? Sonra iki liraya çıktı, iki buçuk liraya çıktı. Gelmedi. Onu tuttu geldi. Çok sahih. Sami Efendimiz onu değneklerde görünce mahzun oldu. İşmeceye sordu. Duralex bardaklar var haçtan gelen. Baktım kitap okunur yoruldunuz. Yoksa çok tatlı kitaplar mı? Bunu anlatayım, yorulmayın. Dedi ki ne kadar içelim bunlar? yirmi üç bardak. Yedi yok içti yok sevgili yedi yok içti. Bir deri bitiyor. Hemen abdest almaya ihtiyaç duydu. İbriğini de biz taşıyoruz. Hemen alıyor, çocuğun da uç diyor. Koyuyorum defa cebine, çuk yerine bekliyor. Yakında beklenmez, edeptir o. O melek tabiatlı, hayalı insanlar hemen dibinde durulmaz o. Çok uzakta çıkacağı zaman alıyorum. Yürürken de ayağının altından bir toprak alıp cebime koyuyorum. Toprak alıp cebime koyuyorum. Hissetti herhalde, baktılar böyle. Bir de her zaman abdest bezi kullanıyor. İçine de her zaman çıkar mısın? O temiz bezler yıkıyor, tekrar onu kullanıyor. Nasıl bir edep, nasıl bir edep? Kim bilir o? Pijamayla böyle bir hoş. Girer böyle. Destileri kafasına lah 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 diker. Biz öyle. O, o Duralex bardağıyla bile üç yudum içiyor. O su üç yudum içilmez. Acı insan içi döner. Üç yudumda Bismillah diyor. Anasını emer gibi. Evliya canım hiç sohbetine lüzum yok. Onun yaşantısı yeter. Onun yaşantısıyla bizimkini bak kıyaslıyor. Ne kadar farklı. Komşuluk edebine bakalım, saygımıza, sevgimize yetmez.
Neredeyse evin önünü kapayacağız biz. Bizim hayat bu. Müstesnaları elbette mevcut. Şimdi abdest alıyor. Her defasında da abdest alıyor. Abdest alıyor, oturuyor, içinde yine çıkıyor. Hayret bir abdest. Yeryüzünde öyle bir insan var mı yok mu? Bilmiyoruz. Velayet ölçüsü içerisinde bir tane bir veli. O arada kitaplar okuyor. Ben de çocuğum tabii evimizde de ondan bahsedildiği için içime bir ateş girdi. Yanıyor. Çocuğumuz da yanıyor böyle. Oturuyorum. Dedim ki bu yangınlık anca ayakkabısını peşin geçirir. Ayakkabısını da bakıyorum. Nari şerifleri var. Onu aldım bir yere gittim ben. Şurada kimse görmedi. Bu üstü kapandı. Geçtiyse biraz geçti. Çocuk olduğumu şuradan biliyorum. O kalktı mı minderine kapanıp böyle yüzümü gözümü sürüyorum. Kediyi bilir misiniz kedi? Kedi böyle yalan ya. Kedi gibi yalıyoruz biz. Efendimizin minderini yalıyoruz. Sonra çorabını hazırlıyorlar. Onu öğrenmişim. Çorabını ben de hazırlamaya çalışıyorum. Orayı süpürtüyorlar. Bana süpürüyorum. Ben asıl orada içmeci arkadaşlardan birisi aldı ben şimdi. Bir karpuz yerim diye çatlamaya geldim. Ben efendimden ayrıldım. Çocuğum ama dayanamadım. Yavru olduğumdan dolayı. Geldim. Öğleden sonra da istirahat buyururlarmış. İstirahat ediyorlar. Onu uyandırmak için böyle değmeme yok. Ezan okudular. Dediler ki bize git efendine bir bak dedi. Ben gittim efendimize bir baktım. Mübarek ayağını ayağının üstüne şöyle atmış. Kıbleye doğru yatacak. Edep topladı. Şimdi onlar onlar da alıyorlar içeri. Onlar onlar, onlar onlar. Şu Emrullah'a kadar hatırlıyorum. Müslüm Altın Emrullah vardı. Kaldırılmış. O geldi. Üstadımız dedi ki memleketimizin gençlerinden efendim o zaman çok oldu yani şu anlattığım altmış beş veya altmış dört. Yani kırk seneyi geçmiş. O adam bayağı yaşlıydı, yok öyle. Memleketimizin gençlerinden dedi. Onu sohbet etti. Çadırdan dışarı çıktılar. Bir kayısı ağacına dayandılar, etrafını aldılar. Kitap okudu, burayı okudu. Ama burayı çadırda okudu. Şu kısmı. Onun bir anlatış şekli var, bir de üstadımızın.
Onu anlatayım müsaadenizle. Şimdi orada kalmak istemedi Sami Efendimiz. Hemen Kayseri'ye geçirecekler. Efendimiz Dereköy'den birisini çağırıyor. Toyba Ahmet diye. Ahmet! Gel. Sami Efendimizin yanındakilere gösteriyor. Aç elini Ahmet. Açıyor. Gayrı çalışa çalışa kazmayla, küreyle, madende nasırlaşmış iyice. Tabii ben İstanbul'dan gelmiş, bilgili yok buranın hali. Oğlum Ahmet nasıl geldin? Efendim dağdan açtım geldim. Niye? Param yok. Benim otobüse para verecek durumum yoktur. O zaman Sami Efendimizin yanındaki fabrikatörler ağlamaya başlıyor. Hasan Efendi böyle mi fakir bunlar, fakirler. Sami Efendimiz'i gönderme, bir gün kalsın. Sami Efendimiz buyurmuş ki ben çadırda kalırım. Üstazımız da efendim çadır gündüz sıcağı alır, gece de soğuğu için alır. Rahatsız olursunuz. Siz bir ev alın. Şimdiki gibi imkan yok kardeşim. Nevresinde bir anda alırsın. Elektrik süpürgeleri bilmem filanları yok. Efendimiz emir veriyor. Efendimiz aynen bir komutan gibi. Şükrü Altuner onu çağırdı. Şimdi kafasına bozulmuş adam. Yaşlanmış, çok yaşlanmış. Babam birden bu kafası bozuk geziyor. Kafa gitmiş. Ah. Neyse. Efendi kardeşlerimiz ona dedi ki bak Şükrü. Evinin iki katı yok. Merdiveninden, alt merdivenden üste kadar hiçbir toz kalmayacak. Yatak ve yorgan hemen sökülecek. Yaz günü uzun olduğu için bu yapılır. Hemen sökülecek. Efendimin yatağını, yorganını tertemiz edecek. Bu talimat aldı. Sanırım orada yattılar. Çocuğum işte, çocuk bu. Ben de dayanamadım, gittim kapısının önüne oturayım dedim çocuğum. Ne zaman çıkarsa arkasından takip ettim. Ben boştum. Kapının önüne oturacağım, ne zaman çıkarsa orada küçük köpeklerin yavrusu olur. Bir tin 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 gider. Onun gibi geleceğim arkasından. Elhamdülillah. Nasıl bizim için şeref o. Onun bir köpeğe olabilme nimetine erecek biz. Ne demek sen? Ne diyorsun? Burada sıralayacak köpek cennete gidiyor. Acaba biz gidebilecek miyiz? Sen ne dersin? Neyse yolda denk geldi. O ara ara dereler var. Orayı doldurmuşlar.
Kardeşim yanındaki birisi çantasını verdi, tartmanın imkanı yok. Bir çocuğa nasıl veriyor onu? Aldı omuzuma koydu, omuz yok zaten. Yedi aylık. Biz doğmuşuz yedi aylık. Doğduğumuzda aynen diyorlar, neyse orayı demeyin. Çocukmuş yani. Şimdi tartmayı veriyor. Omuzuma koyuyor, omuzum tartmıyor, elim tartmıyor. Gayrı aldılar. Sami Efendimiz geldi. Bu hadiseyi bir Sami Efendimizin anlatışı var, bir de üstazımız. Üstazımız bizim gibi adama nasıl anlatacak? Bakın anlatış şeklini. Burada okuyacak kardeşimiz okuduğunda anlayamayacağız. Üstazımız şöyle anlatırdı bize. Musa Aleyhisselam'a diyor ki, şimdi adamın hanımı fakirlikten gayrı yanımıza tahtı. Efendim bir anlattı. Yanımıza tahtı. Musa Aleyhisselam Allah'ımıza bunu sormadı diyor. Fakirlik ne yok mu? Hep böyle fakir, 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 fakir. Ne elektriği ne suyu yetiştiremiyoruz. Yokluk içindeyiz. Sor bakalım. Sormuş, o da Rabbimize arz edince onların otuz yıllık hayatı var. Yani on beş yirmi yıllık fakirlik, on beş yirmi zenginlik var. Seçimde bunlar serbest. Hanım ne diyorsun demiş, böyle takdir ver. Ben demiş evvela fakirliği istiyorum çünkü yaşlanırız, kimse bakmaz. Eğer çocuğunuzu bir e, kız çocuğunu bir ere verecek olursanız ondan ümit beklemeyin. O zaten kendi işini zor yapar. Ondan zaman artacak da gelecek benim yiyeceğim, içeceğim onu um. Verdiniz mi bitti. Bu tamam, kendi işini halletsin yeter. Siz dua edin, iyi geçinsin onlar. Zor yani, olmaz. Diyor ki kocası, son zamanda ne kadın gelir ne gelin gelir. Ya diyor, son zaman ise kadın daha iyi diyor. Geçsin. Bak kadın yapma diyor. Yarın yaşlanınca kimse elimizden tutmaz. Şimdi sen beni dinle bu hususta diyor. Hadi bakalım diyor, kadın ağır basıyor. Şimdi Üstadımız dedi ki bir çam bardakları varmış, tutmuşmuş, altın oluvermiş. Koyunlar çift kuzuluyor. Ürünler bile yüz verecek gibi. Her şey artmış, artmış. Yalnız kadın çok zekiye bir anaymış. Çok zeki. Bir top kumaş almış. Ne olacak? Erkekler böyle olacak. Ne olacak demiş. Gömlek diktirecek. İki kişiye bir top kumaş ne olacak? Sen dediğimi getir. Bu Allah, o kadın delirdi miymiş? Sen sonra görürsün. Bir top kumaşı getirmiş, kendilerine iki tane gömlek, geri yandı. yirmi otuz fakire dağıtmış.
Ondan sonra yemek pişecek, iki kişi ne yiyecek ki? Bir hafta yiyor. Bir hafta yiyor yaşlılar. Buzdolabına koyuyorlar. Arka arka. Biraz da suyu kaynadı içine dökülüyor. Yağlı yiyemem içimde böyle. Koca böyle kuzu tenceresi deriz biz. Kuzu tenceresiyle pilavlar, etler, zenginler güzeller. Ondan sonra çorbalar. Ne olacak kadın diyor. <laughs> İki kişi ne olacak? Sen beni dinle diyor. Ne kadar fakir var dağılıyor hepsine. Şimdi on beş sene dolmuş, on beş sene fakirlik gelecek. Ha, tarihin altmış senede fakirlik geldiği yok. Belki arada oynama olabilir demişler. Şöyle bir on gün, on beş gün. Yine zenginler. Olabilir demişler. Bir ay olmuş yine zengin, taştıkça taşıyor. Allah'ımız verirse öyle der. Bundan dolayı adam zengin oldu değil. Hile bulunmaz, şükredilir. Allah'a hamd edilir. Onlar ne kadar zengin olur eğer Rabbi Zülcelal'imizi tanıyan zenginse fakirini görür, yoksulunu görür. Dua edilir. Şimdi demiş ki adam Musa Aleyhisselam'a soralım yine bir devam ediyor, fakirlik gelmedi. Sorunca Mevlamız buyurmuş ki Esame le in şekertum le ezidennekum. Onlar şükrettiler, o kadın kulum var ya Allah'a öyle şükretti. Öyle hamd etti ki biz de nimeti artırdık. Bu hem maddidir hem de manevidir. Kardeşimiz bu noktaya gelince onu hatırladım. Siz de fazla yormadan şimdi yemeklerinizi yiyeceksiniz. Bize cennete dahil olan on tane hayvan var, onu da sıralasın. Yalnız bu ruhul beyanda geçer. on tane hayvan koç simasında cennette bulunacak. Bunun çok büyük manaları var. Koç simasında cennetin çayırları buranın çayırına benzemez. Bunun müstesna artık tarifi zordur. Mevlamız onları hazırlamış. Çünkü e, kulun her istediğini Cenab-ı Hak veriyor. Lehum mâ yeşâûne fîhâ ve ledînâ mezîd. Her istediğini veriyor Cenab-ı Hak. Bazı ekincilerin canı ekin istermiş. Hani bura oldu mu, zuhur etti mi de böyle diyorsun? Bunu ehlullah görüyor. Biiznillahü Teala. Mesela Peygamberimiz mizana haber veriyor, cennete haber veriyor. Oldu mu cennet? Yok. El an mevcut o müstesna. Allah'ımız nübüvvet gözüyle gösteriyor onu. Evliya da velayet gözüyle görüyor.
Ekincinin canı ekin canı. Bunu da şöyle bir başak tutsa ekinler, harmanı bir kaldırsa cennette olacak bir şey değil mi? Cennet. Ne nimetler, ne ihsan etmiş Mevlamız. Allah'ımız bu ihtiyacını bile gidermek için derhal ol dediği zaman oluyor zaten. Ekinler oluyor, böyle rüzgar esince kelleleri sağa sola böyle bir sallanıyor, ekincinin hoşuna gidiyor. يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ. Fetih suresinde geçer. O Hadid suresinde de geçer. Ekincinin hoşuna gider buyuruyor. يَعْلَمُ اَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَزِينَةٌ وَتَكَاثُرٌ بَيْنَكُمْ وَتَكَاثُرٌ فِي الْاَمْوَالِ وَالْاَوْلَادِ كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ. Küffare deyince kafir ne zannetmeyin. O ekinciler işte böyle anlayın. Onların hoşuna gider. O diyor hoşuna gidecek ama öyle biçer düverler, yabalar, bilmem filanlar, girgenler onlar gelecek değil. Bir anda biçilecekmiş, bir anda olacak. Buğday şöyle gözünün önünde bir dağ gibi yığılınca o kimse diyor memnun kalacak. Böylece sizi yorduk. Bizim Mürşid-i Kamil'imizin usulü anlatmaktı. İhvanımız da alışmış bunlar. Kitaptan tez yoruluyorsunuz. Bizim alamız yok. Başka yere kitap okurlar. Bizim gibi yaşlar uyuyor bir tarafta hor hor öterler. Ama yine de bir tad olur, yine de bir lezzet olur. Siz burada isterse hiçbir sohbet olmaz. Buraya gelin gelin. Hiç sohbete neye gerek yok. Buraya gelin, iki rekat namaz kılın. Allah'ımızın nur verdiği bir yer. Tabii sizin gibi gönlünde nur olanlar da gelirler. Burada on tane hayvanı da kardeşimiz sıralasın da sizi fazla meşgul.